Arkadaşlar bugün de limonlu, kuru yemişli muhteşem bir kek tarifim var sizlere. Bakar mısınız şu güzelliğe? Müthiş görünüyorlar. Tadına bakamıyorum niyetli olduğum için. Akşam beklemek zorundayım. Çok güzel oldular. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel kekimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar bugün de limonlu, kuru yemişli muhteşem bir kek tarifim var sizlere. Bakar mısınız şu güzelliğe? Müthiş görünüyorlar. Tadına bakamıyorum niyetli olduğum için. Akşam beklemek zorundayım. Çok güzel oldular. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel kekimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar bugün de limonlu, kuru yemişli muhteşem bir kek tarifim var sizlere. Bakar mısınız şu güzelliğe? Müthiş görünüyorlar. Tadına bakamıyorum niyetli olduğum için. Akşam beklemek zorundayım. Çok güzel oldular. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel kekimizin yapımına geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere bugün limonlu güzel bir kek yapacağım. Hem de bol kuru yemişli. Şurada yarım çay bardağından daha fazla küçük bir şöyle küçük bir kasemizle bir kase kadar cevizim var. 6-7 tane kadar incirimi doğradım küçüklerde. 10-12 tane kadar kayısım var. Bir avuç şöyle küçük bir kasemle yine kuru üzümlerim var ve şurada hurmalarım var. Kuru hurmaları şöyle güzelce doğradım. Hurmalarım birazcık daha fazla. Birer çay bardağı veyahut da yarımşar çay bardağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle elimde olan malzemelerden küçük kasemle küçük bir çay bardağı kadar diyebiliriz hepsini. Birer çay bardağı kullanmış olduğum ölçümüzü bu şekilde verelim küçük bir çay bardağıyla. Şurada karıştırma çırpma kabımın içerisine küçük bir limonun suyunu sıkıp aldım ve kabuğunun rendesini de kabımın içerisine ekledim. Bir su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Bir su bardağı toz şekerim var. 2 tane yumurtam var. Bunları kabımın içerisine alıyorum.
Yarım çay kaşığı zerdeçalım var. Böyle limon kullandığım için biraz renginin sarı olmasını istedim. Bunları öncelikle güzelce bir karıştıralım şöyle bir tur. Daha sonra yağını ekliyorum. İsterseniz bir çırpıcıyla blenderdan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Mikserden pardon. Şöyle ben bir çırpıcı yardımıyla hallettim. Şurada unumuz var. Hemen unumu alabildiği kadar kullanacağım. Elememiz gerekiyor. Sanırım birazcık daha alacak. Şöyle ortalama 250 milimlik bardakla 2 bardak kadar fazlası da olur. Eksiği de arkadaşlar gördüğünüz gibi ölçmedim. Kekimizin kıvamına göre kullanabiliriz. Rengi müthiş oldu. Unumuz da yeterli. Evet. Kabartma tozumu eklemeyi neredeyse unutacaktım. Ve vanilya şekeri. Evet arkadaşlar, bu yeterli oldu. Şimdi malzemelerimizi ekleyelim. Bunları biraz derin dondurucuya koyduğum için yapışmışlar doğradığım halde. Şöyle parçaladıktan sonra İçerisine ekliyorum. Bu kısım biraz uzattı. Evet, bol malzemeli muhteşem bir kek tarifi. Bakar mısınız? Evimizde bulunan istediğimiz meyvelerden, kuru yemişlerden ve çerezden kullanabiliriz. İstediğimiz, sevdiğimiz meyveyi, çerezi ekleyebiliriz arkadaşlar. Tamamdır. Önceden ısıttım. 250 derece, 200 derece pardon fırında pişirmeye göndereceğim kalıbımın içerisine alıp. Kalıbımı güzelce yağladım. Tereyağıyla veyahut da margarinle arkadaşlar. Şöyle güzel her tarafını daha rahat güzel çıkması için. Kekimiz tamamen soğuduktan sonra kalıptan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenarlarından içini güzelce sıyıralım. Düz kalıp olmadığı için biraz içerisine yerleştirirken zorlanıyor insan. Evet arkadaşlar, bu kadar. Tarifimiz bu. 200 derece fırında güzelce kabarıp kürdan testi yaparak pişmeye gönderiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kekimi çıkardım fırından.
Şöyle. Bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor. Bir de diğer tarafına bakmak istiyorum ama. Evet. Çok güzel olmuşlar.